Maltepe Üniversitesi Meslek Yüksekokulu Müdürü Doktor Öğretim Üyesi Şener ODABAŞOĞLU bizimle birlikte. Hoş geldiniz hocam.
Çok teşekkür ediyorum.
Şimdi neden Meslek Yüksekokulu'nu tercih etsin adaylar? Bu bakış açısı günümüzde değişmeye başladı. Hani önceden lisans programını tutturamıyorsan bari bir ön lisansla başla, sonra dikey geçiş yaparsın gibi bakılırdı. Bu zamanla değişmeye başladı. Çünkü arkadaşlar artık mezun olur olmaz işim hazır mı diye bir soru soruyor.
Evet.
Bu noktada da meslek yüksekokulları cazip hale geliyor. Doğru bir özet oldu mu bu bakış açısı?
Bence de tam doğru bir özet oldu. Çünkü hayata çok hızlı bir şekilde hazırlıyor. Artık meslek yüksekokulları da teknolojik bağlamda bayağı geliştiler ki Maltepe Üniversitesi'nin de Meslek Yüksekokulu'nda 9 tane programımızda laboratuvarlarımız var ve direkt hayata hazırlıyoruz.
Evet.
Direkt sektöre hazırlıyoruz öğrencileri. Bu bağlamda meslek yüksekokulları önemi artmaya başladı ve önemli bir alan olarak da değerlendiriyorum.
Bir de uygulama ağırlıklı eğitimler.
Doğrudur. Hem
Dolayısıyla da bitirir bitirmez sektörde uyum sağlayabilir. Yani bu şekilde zaten eğitim müfredatları oluşturuluyor.
bunu en güzel şöyle örnekleyeyim ben. Bizim havacılık programlarımız var 3 tane. Bunlardan birisi Sivil Havacılık Kabin Hizmetleri Programı. Direkt Sivil Havacılık Genel Müdürlüğü'nden yetkili bir program. Kendi mokabımızda aynı zamanda Türk Hava Yolları ve Pegasus gibi firmalarla yapmış olduğu ikili anlaşmalarla onların uygulama merkezlerinde uygulama eğitimlerini ve kendi okulumuz bünyesindeki alanlarda uygulama eğitimlerini yapıyorlar. Sivil Havacılık Ulaştırma İşletmeciliği programımız var. 23 alanda sertifikasyon yapıyor ki bunlar zaten SGM'den onaylı sertifikalar. Yani bizden mezun olan bir öğrenci sektöre gittiği zaman hem sertifikasyonu hazır oluyor hem de sektör için zaten hazır hale gelmiş oluyor. Keza uçak teknolojisi, 2 tane uçak laboratuvarımız, bir tane uçağımız, bir tane helikopterimiz, aynı zamanda bir uçak ve helikopter hangarımız var ve hepsi kampüsün içerisinde.
Onların hepsi kampüsün içinde.
Meslek Yüksekokulumuz da kampüsün içerisinde.
Ya bu da önemli aslında, değil mi?
Evet.
Yani çünkü bazen şöyle olabiliyor. Sanki öğrenci kulüp çalışmaları, aktiviteler, etkinlikler hep lisans öğrencileriymiş gibi algılanıyor. Kampüsün içinde lisans öğrencileriyle yan yana okuyacaklar aslında.
Yan yana okuyacaklar. Bizim kampüsümüz 750 bin metrekare alana sahip. İçerisinde meslek yüksekokulu ve diğer fakülteleri de barındırıyor. Aynı zamanda bizim üniversite üst seç derslerimiz var. Yani üniversite seçmeli derslerimiz var. Bunlarda da 79 adet şu anda derslerimiz. Bu derslerden hem meslek yüksekokulu öğrencilerimiz faydalanabiliyor. Aynı anda hem de fakülte öğrencilerimiz, yani 4 yıllık öğrencilerimiz de faydalanabiliyor. Aslında beraber ders almış oluyorlar diğer bir anlamda.
Peki şimdi havacılıkla başladınız, havacılıkla soru sorayım, devam edeyim ben. Bu saydığınız bölümlerde bir takım anlaşmalardan bahsettiniz. Hani sektörle işbirliği önemli anladığımız kadarıyla bu noktada.
Doğrudur.
Bir de akreditasyon meselesi. Biz genelde lisansta, fakültelerde akreditasyonu konuşuruz. Ön lisansta havacılıkla ilgili bölümlerimiz akredite dediniz.
Doğrudur.
Bir anlatır mısınız nasıl bir akreditasyonu ve öğrenciye ne katar bu?
Şimdi Sivil Havacılık Genel Müdürlüğü Türkiye'nin havacılık alanında tek otoritesi.
Hem sektörü denetliyor hem de eğitim kuruluşlarını denetliyor. Bu bağlamda değerlendirdiğimizde bizim uçak teknolojisi A1, A2, A3, A4 gibi A4 kategorilerinde akreditasyona sahip. Aynı zamanda 9 tane modülden kredilendirmeye sahip. Keza ulaştırma hizmetleri programımız 23 alanda akreditasyona sahip. Kabin hizmetleri akreditasyona sahip. Aynı zamanda havacılık dışına çıktığımız zaman turizm ve otelcilik programımız da akreditasyona sahip. Toplamda 4 tane şu anda akredite olmuş programımız var.
Peki sağlık bölümleri de çok merak ediliyor aslında.
Evet.
Sağlığa olan ilgi genel anlamda arttı. Ön lisans programlarında da çok fazla çeşit görüyoruz aslında. Sağlıkta ön lisans programıyla yetişen teknikerlerin rolü de pandemiden sonra ortaya oldukça çıktı.
Doğru diyorsunuz.
O programlardan biraz bahsedebilir misiniz?
Tabii ki. Bizim meslek yüksekokulu bünyemizde 3 adet sağlık programımız var. Bunlardan birincisi anestezi, ikincisi ilk ve acil yardım programımız, üçüncüsü de tıbbi görüntüleme programımız. Aynı zamanda Maltepe Üniversitesi'nin bir avantajı kendi hastanesinin olması. Hem uygulamayı kendi hastanemizde de öğrencilerimize yaptırabiliyoruz. Aynı zamanda anestezi laboratuvarlarımız var. Kendi okul bünyesindeki laboratuvarlarda bu dersleri yaptırabiliyoruz. Artı kamu hastanelerine bir yıl boyunca haftada bir gün uygulamalı eğitimler için gidiyorlar. Staj haricinde, yani yaz stajları haricinde sağlık alanında çok önem veriyoruz öğrencilerimizin iyi yetişmesi için.
Hı hı.
Keza ilk acil yardım programında üniversitemizin ambulansı var. Onu da aynı zamanda eğitimler için kullanıyoruz.
Ambulans dediniz, uçak dediniz, helikopter dediniz, dönüp dolaşıp uygulamaya geliyorsunuz.
Evet.
Peki yerinde eğitim, iş başında eğitim var mı?
Bunlar için staj programlarımız var. Ki zaten sağlık programlarında <clears throat> haftada bir gün mesleki yerinde uygulama yaptırılıyor.
Hı hı.
Aynı zamanda kabin hizmetleri programımızda trainee olarak şu anda 11 öğrencimiz uçuyor Türk Hava Yolları'nda. Bunlar bir sene boyunca, yani ikinci sınıf boyunca da uçmaya devam edecekler. Haftada 3 gün normal hostes gibi uçacaklar. Haftada 2 günde okulumuza gelip tekrar akademik eğitimlerine devam edecekler.
Hı hı.
Uygulamaya çok fazla önem veriyoruz ki olmazsa olmaz olarak görüyoruz zaten.
Evet. Peki meslek yüksekokulu tercih yapacak adaylar, iyi bir yerde eğitim almak istiyorum ben dediğinde, anladığım kadarıyla önce uygulama imkanları var mı? Buna bakacak.
Evet.
Başka neleri kontrol etmeli?
Sevdikleri işleri yapması gerekiyor en başta.
Tamam.
Bunun haricinde kampüs üniversitesi ki üniversite ortamını yaşayabilmesi lazım. 2 yılda olsa üniversite ortamını yaşayabilmesi lazım. Ulaşım çok önemli İstanbul gibi bir yerde ki bizim üniversitemiz hem şehre yakın bir kampüs üniversitesi hem de doğanın içerisinde bir üniversite.
Hı.
Ulaşım önemli dediniz. Şu açıdan da önemli olabilir mi? Önceden meslek yüksekokulu'na gidenler mesela sektörde çalışıyor. Bir yandan da gidip diplomasını almaya çalışıyor. Hala o örnekler var mı? Yani çalışma imkanı var mı öğrencilerin daha okurken?
Var. Var var. <clears throat> Şu anda okuyan öğrencilerim var.
Var. Hı.
Düzeltiyorum, çalışan öğrencilerim var.
Hı.
Yani birinci sınıf öğrencim şu anda BMW'de çalışıyor. Bilmiyorum.
Otomotiv sektöründe çalışan var.
Otomotiv sektöründe çalışan öğrencilerimiz var.
Hı hı.
Diğer farklı sektörlerde çalışan öğrencilerimiz var. Doğal olarak hem çalışıp hem okuma imkanlarını sürdürebiliyorlar.
Ya bu çünkü önemli değil mi meslek yüksekokulu için?
Evet.
Peki diyelim ki ben bir bölüme girdim. Ya keşke şu bölümde okusaydım, önü çok açık dedim. Bir altın bilezik daha takmak istiyorum koluma. Aynı lisanstaki gibi çift anadal imkanları var mı?
Meslek Yüksekokulumuz içerisinde 16 tane programımız var. Uçak teknolojisi hariç 15 programımızın içerisinde birbiriyle çap yapabilirler. Yani çift anadal programını yapabilirler. Bunun için de birinci sınıfın birinci dönemi bittikten sonra not ortalaması 3'ün üzerinde ise öğrenci çap hakkını kazanmış oluyor.
Hmm.
Keza birinci sınıfın sonunda da yine çap hakkını kazanmış oluyor ve doğal olarak meslek yüksekokulumuzdan iki diplomayla mezun olmuş olabiliyor.
Bu da önemli, bu da önemli.
Bu çok önemli. Evet.
Yani hani farklı alanda da ben kendimi değil mi donatayım. İstihdam açısından bir çeşitlilik sağlamış oluyor kendine. Zor mudur peki iki programı aynı anda yürütebilmek?
Elbette. Aslında çok da zor değil. Zaten bunun için 3.0'ın üzerinde öğrenci istiyoruz ki her iki anadalı da rahatlıkla yürütebilsin diye.
Ha, o da doğru. Evet, evet, evet. Peki şunu da sormak istiyorum. Sağlık alanından bahsettik, havacılıktan bahsettik. Turizm ve otelcilik programı. Yine uygulamanın gerektiği alanlardan birisi.
Evet. Üniversitemizin içerisinde bir uygulama otelimiz var.
Hı.
Yani bu da çok önemli. Uygulama oteli olan bir üniversiteyiz. Doğal olarak turizm otelcilik programında okuyan öğrencilerimize kendi otelimizde de hem staj imkanları sağlıyoruz hem de uygulama derslerinin büyük bölümünü bu otelimizde yaptırmış oluyoruz.
Hı hı. Nasıl, nerelerde çalışacak? Mesela turizm, otelcilik, evet otellerde çalışabilir, turizm sektöründe çalışabilir. Ve bunların hepsinin dikey geçiş imkanı var mı? Sonrasında diyelim ki ben 4 yıllık bir turizm otel işletmeciliğine geçmek istiyorum. Dikey geçiş sınavıyla yapabiliyor muyum? Önü açık mı?
Evet, açık. Bunun için de biz Maltepe Üniversitesi Meslek Yüksekokulu olarak ikinci sınıfın başında bir dikey geçiş sınavı kursu başlatıyoruz. Bunun için de çok tecrübeli hocalarımız var.
Kursa gidiyorlar.
Gönüllü hocalarımız gönüllü öğrencilerimizi bir yıl boyunca ücretsiz olarak dikey geçiş sınavına hazırlıyorlar. Bu şekilde 4 yıllık fakültelere geçmiş birçok öğrencimiz mevcuttur.
Hatta ben bir Adalet Meslek Yüksekokulu'nda okuyan bir öğrenciyle yolum kesişmişti. Yüksek lisansını bitirmişti. Yani Meslek Yüksekokulu ile 2 yıllık ön lisans programına giriyor. Sonra dikey geçiş sınavı, yani hukuk fakültesi derken epey başarılı bir grafik çiziyor. Biraz öğrencinin hırsına ve çizdiği hedefe de bakıyor bu iş, değil mi?
Şüphesiz.
Şüphesiz.
Ama destekleniyor olmak önemli tabii.
Biz öğrencilerimizi her konuda destekliyoruz. Bizim danışma saatlerimiz var. Danışma saatleri haricinde de öğrencilerimiz istedikleri saatte öğretmenlerine, yani hocalarına ulaşabiliyorlar. Bunun haricinde akademi sektör işbirliğimiz çok gelişkin düzeydedir. Danışma kurullarımız var. Sektörle iç içeyiz diyebiliriz resmen. Yılda en az 2 defa bütün programlarımız danışma kurulu yapıyorlar ve sektörden almış oldukları geri dönüşümlerle öğrencilerimizi ders programlarında veya ders içeriklerine değişikliğe giderek güncel konular sunmaya devam ediyorlar. Bununla da yetinmiyoruz. Yine sektör içerisinden sektör temsilcilerini okulumuzda ağırlayarak bunlar için, yani öğrencilerimizi de buluşturuyoruz yüz yüze.
Tecrübelerini aktarıyorlar.
Tecrübelerini paylaşıyorlar.
Evet. Peki hocam, başka işaret etmek istediğiniz alanlar var mı? Ben ön lisans programlarını tercih edeceğim. Bir an önce de sektöre girip istihdam olanağı sağlansın istiyorum. İşe başlamak istiyorum. Hangi programları önerirsiniz arkadaşlara ve neden?
Adalet programımız var bizim. Bilgisayar programcılığımız.
Bilgisayar programcılığı mesela hep konuşuyoruz, bilişim sektörü diyoruz.
Evet, şu anda günümüzde de zaten çok popüler ve geleceğin mesleği zaten.
Evet.
Çünkü dijital çağ içerisindeyiz.
Evet.
Aynı zamanda çocuk gelişimi, çünkü çocuk gelişimiyle beraber de geleceğimizi yetiştiriyoruz. Ki zaten çocuk gelişimi programımızda da çok gelişkin bir faaliyet gösteren, yani alanlarında temayüz etmiş biz bir akademik kadroya sahibiz. İş sağlığı güvenliği programımız var. Moda tasarım programımız var ve atölyelerimiz var. Zaten orada moda ile ilgili çalışıyor öğrencilerimiz. Mimar restorasyon programımız var. Yine bankacılık ve sigortacılık programımız var. Halkla ilişkiler ve tanıtım programımız var. Keza yine radyo televizyon programcılığı programımız var. Bu havacılık ve sağlık programları haricinde.
Evet, bu saydıklarınızı bir yandan dinlerken her birinin lisans olanağı var mı gözüyle baktım.
Her bir
Söylediğiniz gibi geçişler mümkün. Yani halkla ilişkiler tanıtımında 4 yıllığı var. Radyo televizyonun da aynı şekilde. Yani bu sene bir daha hazırlanmak istemiyorum, arkadaşlarımın tabiriyle mezuna kalmak istemiyorum diyen arkadaşlar için de önemli bir basamak oluyor aslında ön lisans programları.
Biz de aslında pek bunu tavsiye etmiyoruz. Mezuna kalmalarını tavsiye etmiyoruz. Çünkü bir an önce hayata atılmak lazım. Hayata atılıp ondan sonra akademik olarak yükselmek isteyenler akademik hayatlarına devam edebilirler yani.
Biraz öğrenciye de bağlı. Ya ben biraz daha çalışsam istediğim bölümü yakalarım diyorsa insanın hayatında bir yıl o kadar da çok değil mi?
Şüphesiz.
Zaman değil aslında. Biraz öğrencinin kendini tanımasıyla ve hedefleriyle de doğru orantılı aslında, değil mi hocam?
Şüphesiz. Biz bunu tanıtım tercih günlerimize zaten gelen öğrencilerle birebir görüşüyoruz. Ailelerle birebir görüşüyoruz. Eğilimlerini anlamaya çalışıyoruz. Ona göre de yol çizmeye çabalıyoruz öğrencilerimize.
Hı hı.
Yani bütün Velileri, çocuklarımızı tanıtım tercih günlerinde bekleriz ki alanlarında uzman hocalarımızla görüşsünler ve kendilerine daha düzgün, daha isteyebilecekleri bir yol çizebilsinler.
Evet. Yani yerinde bulunmak, görmek, o üniversite atmosferini hissetmek, hocalarla birebir görüşmek, belki orada öğrencileriniz de vardır.
Evet. Tabii var.
Öğrencilerden fikir alabilirler.
Hatta şu anda benden selam bekliyorlar. <laughs>
Selam bekleyen öğrencilerimize, Şener Hocam'ın öğrencilerine selamlarımızı iletiyoruz. Neden meslek yüksekokulu'nu seçsinler diye söze başlamıştım.
Evet.
Aslında hocam eğitimde işbaşı, iş hayatına erken atılma, uygulama ağırlıklı eğitimden, okurken çalışma deneyimi elde edecek arkadaşların sahip olacakları olanaklardan ve ön lisanstan lisansa geçiş imkanından bahsetti.
Evet. Aynı zamanda çift diplomayla da mezun olabilmeleri, çift anadal yapabilme imkanlarının olması.
Çift diplomayla da mezun olabilirler. Çok teşekkür ediyorum değerli katkınız için.
Ben teşekkür ediyorum.
Maltepe Üniversitesi Meslek Yüksekokulu Müdürü Doktor Öğretim Üyesi Şener ODABAŞOĞLU bizimle birlikteydi. Bugün mutluyum ön lisans programlarını konuştuğumuz için, çünkü günlerdir fazlaca lisans programlarını konuştuk. Oysa ön lisans programları da hocamızın söylediği gibi istihdam olanakları açısından önemli. Hatta Türkiye'nin ara eleman ihtiyacı değil artık ana eleman ihtiyacı diyor uzmanlar. Dolayısıyla kılavuzda bu bölümlere de şans vermenizi, incelemenizi öneriyoruz. Kaçırdığınız programlarımızı yolun başındayken.tv adresinden takip edebilirsiniz. Yarın 14.15'te karşınızda olmayı umut ediyoruz. Görüşmek üzere efendim. Hoşçakalın.